Hayri beni yakalayamıyor. Hayri beni yakalayamıyor, yakalayamıyor.
Kayra! Kayra buraya gel, okula geç kalacaksın. Koşturma beni.
Hayri beni yakalayamıyor, yakalayamıyor. Hayri beni yakalayamıyor ki.
Kayra koşturma beni, buraya gel.
Baba.
Kız buraya. Nereye kaçacaksın şimdi? Baban erkenden işe gitti diyorum sana ama duymuyorsun ki.
Kart. Hayri, annem ne yazmış okusana. Sesli okur musun?
Ee, bunu baban sana okusa daha iyi olur. Benim okumam doğru olmaz Kayra.
Neden doğru olmaz?
Evet, neden doğru? Çünkü baban sana okumak için masayı bırakmış. Ben okursam yanlış yapmış olurum değil mi? Sonra babana ne derim ben?
Hmm. E ben de kalsın. Akşam babam bana okur.
Bak sen istersen onu bana ver, tamam mı? Ben onu saklayayım. Okuldan dönünce benden alırsın.
Olmaz, ben saklarım.
Afrika'dan mı gelecek annen?
Gelecek.
Eğer gerçekten annen olsaydı şimdiye kadar çoktan gelirdi.
Bu ne biliyor musun? Kart. Annem bana kart gönderiyor, mektup gönderiyor. İşte bu da ispatı.
Bakayım.
Ya ver kartımı.
Ben de bakacağım.
Ya verin kartımı. Ya verin kartımı.
Madem annen yazmış, Yağız okusun o zaman bize.
Ya ver kartımı.
Evet okudum bakalım ne almış annen?
Ya ver kartımı.
Yalanın ortaya çıkacak diye mi okutmuyorsun?
Yalancı değilim ben. Okusun.
Yağız şunu okur musun ya?
Canım kızım, seni çok özledim. Her gece uyumadan önce seni düşünüyorum. Maalesef burada işler planladığım gibi gelişmedi. Ne yazık ki bu doğum gününde yanında olmayacağım. Ama sana çok seveceğin bir armağan yolluyorum. Seni çok seviyorum güzel kızım. Doğum gününde bol bol eğlenmeni istiyorum. Lütfen hiç üzülme. Çünkü sen üzülürsen ben daha çok üzülürüm. O güzel gözlerinden öpüyorum. Anne.
Annen gelmeyecekmiş işte. Yalancı olduğunu biliyoruz artık. Bundan sonra sana yalancı diyelim bence.
Yalancı değilim. Yalancı sensin. Sensin yalancı.
Ee, pardon.
Kusura bakmayın.
Şey, pardon.
Çok acelem var.
Allah.
Bak Hande'ye sakın söyleme, tamam mı?
Tamam, aramızda.
E, pardon.
Efendim?
Ay kusura bakmayın. Ya şimdi demin çok tuhaf bir şey oldu. Serkan Bey beni asistanı zannetti. Bir az sütlü kahve, bir de geçen senenin kataloğu.
Canan hemen odama. Ee, geliyorum Hande Hanım.
Ben isterseniz götürürüm yani.
Bu geçen senenin kataloğu. E, mutfak hemen yan tarafta. Kusura bakmayın, olur mu?
Yok canım, ne demek.
Ayşe, araba hazır mı?
Haber verdim, aşağıda sizi bekliyor.
Ben Kayra'nın okuluna gidiyorum. Acil bir şey olursa ararsın.
Efendim?
Kızım neredesin? Adam gidiyor.
İyi tamam, ben de geldim sayılır.
Tamam çabuk.
Tamam tamam vardım sayılır.
Adamın adı Nejat bu arada.
Okey tamam. Tamam tamam abi, burada inebilirim. Nejat Bey! Nejat Bey! Nejat Bey! Ben çok özür dilerim. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben çok mahcubum size.
Şimdi hiç sırası değil.
Yok Nejat Bey, vallahi bana bir dakika izin verirseniz ben kendimi size anlatabilirsem her şeyi çözeceğiz. Ben çok mahcubum. Çok özür dilerim ya. Nejat Bey! Nejat Bey!